Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere ilahi sistemden, ilahi akıştan bahsetmek istiyorum. İlahi sistem, ilahi akış o kadar muhteşem bir sistem ki orada olması gereken her şey en iyi zamanda ve en iyi şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yüzden biz de isteklerimizi, hayallerimizi ilahi sisteme teslim edebilmeliyiz. Bizim için en hayırlı şekilde öncelikle kendimiz ve sonrasında da bütünün hayrına en iyi şekilde nasıl olur, nasıl gerçekleşir, bunun tezahür edebilmesi için bu sisteme teslim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Direnç göstermeden. Ne yapıyoruz mesela? Yaratılmış bir zihne sahibiz. Biz de yaratılmışız. Zihnimiz bizi daha çok koruma amaçlı, hayatta tutma amaçlı olduğu için bizi güvende tutmaya çalışıyor. O yüzden çok fazla teslim olamıyoruz. Çok fazla böyle her şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz. Daha çok kontrolcü davranıyoruz. Bizim için yani garantici oluyoruz. Garantilemeye çalışıyoruz hayatımızda olan şeyleri. O yüzden onu daha çok teslim olduğumuzda, daha çok hayırlısını dilediğimizde ve en hayırlı şekilde olması için elimizden geleni yaptığımızda o zaman daha çok başarılı olabiliyoruz arkadaşlar. Yani zihnimizi biraz daha sakinleştirmemiz ve iç sesimize kulak vermemiz gerekiyor. İç sesimizi de nasıl daha çok duyabiliriz? İçimize daha çok yönelerek duyabiliriz arkadaşlar. Bunu da meditasyonla, duayla, doğada vakit geçirerek, yani doğal olan bizi mutlu eden her neyse onun peşinden giderek, içimize doğru yol alarak, yönelerek bu şekilde daha çok iç sesimizi duyabiliriz. İç sesimizi daha çok duyduğumuzda bizim için en hayırlı olan şeyi zaten içimizdeki ruhumuz, özümüz biliyor ve iç sesimiz olarak bize söylüyor. Bunu daha iyi, daha net bir şekilde duyabiliriz arkadaşlar. Ve böyle yaptığımızda da daha çok teslimiyetçi olabiliriz. Daha çok kendimizi, isteklerimizi, hayallerimizi teslim edebiliriz. Yüce Yaradan'a teslim edebiliriz. Yani biraz daha kontrolcülüğü bırakıp biraz daha hayırlı bir şekilde, bizim için en iyi olacak şekilde teslimiyet gösterebiliriz arkadaşlar. Ve böyle yaparsak da inanın en hayırlısı ve en güzel olanı gelip bizi buluyor. Mesela yaşıyoruz, istemediğimiz olaylar yaşıyoruz, istemediğimiz davranışlara maruz kalıyoruz. Kişilerle mesela olumsuz şeyler yaşadığımızda, negatif olaylar yaşadığımızda da bunlara da pek fazla anlam yüklemeyeceğiz arkadaşlar. Duygusal olarak ne kadar çok anlam yüklersek bizi o kadar çok negatife sürükler ve o kadar çok direnç oluştururuz. Yani o olayın bitmesini engelleriz. Kendi kendimize engeller koyarız. Böyle yaptığımızda da o pozitife yönelmemiz daha çok geç olur ve kendimize engel koyarız. Dediğim gibi negatifte takılı kalırız. Yani bunu da akışa teslim etmemiz gerekiyor. Yani o an için onu yaşıyoruz. Tamam, yaşadık, illaki üzüleceğiz.
Çünkü bir insanız, yaratılmışız, egoya sahibiz. Bu bedenin içinde olduğumuz sürece o ego zaten bizimle olacak. Yani onu böyle üzülüyorsunuz mesela, üzülüyoruz tamam ama ondan sonrasında geçip gitmesi gerekiyor. Yani oraya takılı kalmayacağız. Ona duygusal bir anlam yüklemeyeceğiz. O geçip gidecek. O şekilde yaparsak inanın çok daha güzel oluyor. Yani o geçip bittikten sonra biz bakıyorsunuz, diyorsunuz ki ne kadar çok gereksiz şeyler için kendimi üzmüşüm. Yani hiç gerek yokmuş. Bunu bu şekilde olmasına, bunu bu şekilde kendime yaşatmaya hiç gerek yokmuş. Yani boş olduğunu, önemsiz olduğunu farkına varıyorsunuz arkadaşlar. Daha çok teslim ettiğimizde, yani negatif ya da pozitif her ne yaşıyorsak o an için teslimiyette bulunduğumuzda bu bizim için çok çok daha hayırlı oluyor arkadaşlar. Mesela şöyle de bir söz var, tabir var. Yani dua ediyoruz mesela. Gün gelir diyor, dua ettiğimiz şeylere mesela istediğimiz, o kadar çok istiyoruz ki bir şeyi. Zamanı geldiğinde olmadığı için şükredersin diyorlar mesela. Gerçekten çok doğru bir söz. O kadar çok bazen benim de daha öncesinde de istediğim şeyler oluyordu. O kadar çok istiyorum ki istiyorum, istiyorum. Sonrasında olmuyor. Olmadı diye üzülüyordum. O an için üzülüyordum. Ama sonrasında bir bakıyorsunuz gerçekten benim için öyle olması daha hayırlıymış ki olmamış. O yüzden önemli olan teslimiyet, teslim olabilmek, hayırlısını, en güzelini Yüce Yaradan'dan dilemek. Yani her şey bir akış içinde. Doğa bir akış içerisinde, insanlar bir akış içerisinde, sürekli bir devir, daim, sürekli bir akışta, sürekli bir rezonanstayız. Yani böyle sürekli bir ilahi akış var. Buna ne kadar çok teslim olursak, buna ne kadar çok direnç göstermezsek isteklerimize, hayallerimizle ve kendimizin en iyi versiyonuna daha çabuk ulaşabiliriz. Daha iyi bir şekilde ulaşabiliriz arkadaşlar. Bunu yapabilmek, bu teslimiyeti gösterebilmek gerçekten çok önemli. Umarım hepimiz bu teslimiyeti gösterebiliriz. İç sesimizi daha çok duyabiliriz, daha çok dinleyebiliriz. Zihnimizin gürültüsünü değil, kalbimizin fısıltısını dinleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü o bize her şeyin en hayırlısını söylüyor. Her şeyin en güzelini söylüyor. Bizim için neyse, bizim için, öncelikle bizim için, sonrasında bütünün hayrına neyse o bize bunların hepsini söylüyor arkadaşlar. Önemli olan onu dinlemesini bilelim. O akışa teslim olabilelim. O huzuru, o mutluluğu inanın o kadar çok hissediyorsunuz ki ruhunuzun derinliklerinden geliyor. Yani bunu hissedebiliyorsunuz. Bu yüzeysel bir şey değil. Bu daha çok derinlemesine, daha çok özden gelen, daha çok içten gelen bir şey olduğu için teslim ettiğinizde artık o kadar fazla da kendinizi üzerinizde bir yük hissetmiyorsunuz. Sonuçta ben onu en güzel yere, en hayırlı yere, en gerekli olan merciye teslim ediyorsunuz. Yüce Yaradan'a teslim ediyorsunuz. İlahi akışa teslim ediyorsunuz. Böyle yaptığımızda O akışın içerisinde çok daha huzurlu ve mutlu bir şekilde bekliyorsunuz. Artık günlük yaşamınıza geri dönün ve istediğiniz hayallerinizi en iyi şekilde olabileceğinden emin olup o akışa teslim ettiğinizde siz bekleyin, sadece tadını çıkarın, hayatın tadını çıkarın, mutluluğun tadını çıkarın, güzelliklerin, yaşamın, hayatın size verdiklerinin tadını çıkarmaya bakın arkadaşlar. O zaten olması gerektiği zamanda ve olması gereken şekilde, en iyi şekilde, hiç beklemediğiniz bir anda belki de birden karşınıza çıkacak, birden tezahür edecek. Zaten bilinmezlik hiç beklemediğiniz anda olur. Yani sürprizler hiç beklemediğiniz bir anda birden karşınıza çıkar. Bir bakmışsınız o hayatı yaşıyorken, o insanla birlikteyken ya da o işte çalışıyorken bulursunuz kendinizi. O yüzden en güzeli teslim olabilmek, ilahi akışa, ilahi sisteme güvenip, yüce Yaradan'a güvenip bu isteklerimizi ve kendimizi bir şekilde bunu teslim edebilmemiz çok önemli arkadaşlar. Böyle yaparsak bizim için en hayırlısı olur. Bu şekilde düşünüyorum ben. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.